Vaadallahu lezîne âmenû minkum ve amilussâlihat. İman edip salih amel işleyenlere. Allah söz verdi. لِيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ fil ardı kemâ istehlefellezîne min kablihim. E sen iyiliği emretmezsen, kötülükten nehyetmezsen, bu toplum böyle Noel kutlamalarına bilen hazırlanır, kafirlere benzemek meşru kabul edilirse, normal kabul edilirse, kimse kimsenin elinden tutmazsa, Allah için acımazsa, ameli salih yerine gelir mi ya? Emri bil maruf farz, nehy-i anil münker farz. elli dört tane farz var. elli dört tane sohbet yaptık burada. Belki bazısı bir iki hafta sürmüştür. elli dördü de geçmiş olabilir. Şurada, burada yaptık. elli dört tane farz var. Bir her Müslüman üzerinde. Hasan-ı Basri radıyallahu teala buyuruyor. Her ruzu şeb, yani Farsçası tercümesi yani. Farsçaya çevrilmiş. Yani her gün ve gecede. Yani ne demek? yirmi dört saat zarfinde her mümin ve mümine üzerinde, yani her erkek ve kadın imanlı ise elli dört tane farz vardır. Yani elli dört farz her gün ve gece devam ediyor. Mesela bunların başında ne geliyor? Zikrullah. Allah'ı zikretmek. Şimdi bir insan beş vakit namaz kılması farz mı? Namaz neden ibaret? Ve akimis salate, namazı hakkıyla kıl. Li zikri. Beni zikretmek için. Allahu Ekber. İftitah tekbirine başlıyor. Esselamu aleyküm'e kadar. Bütün namazın içi neyle dolu? E zikir. Zikir yirmi dört saatte elli dört farzın birincisi zikir farz mıymış? Anladın mı şimdi? Böyle elli dört. Emri bil maruf elli dört farzdan biridir. Her mümin ve müminenin üzerinde her gün ve gecede farzdır. İyiliği emredecek, kötülükten ne edecek? Tebliğde bulunacak yani. Kim yapıyor bu vazifesini? Bir şey yok. Ama bunları ahirette soracağım Allah buyuruyor. Farz ne demek? Ben size yapsanız çok fazla sevap kazanırsınız, yapmazsanız da kârdan zarar edersiniz, bir şey kaçmaz demiyor. Öyle konular çok. İşrak namazı kılmazsanız ahirette azap yok. Kuşluk namazı kaçırırsanız efendim kabirde bir sorguda sitem yok. Evvabin namazı kılmasan Allah sana soracak değil. Günde beş bin kere la ilahe illallah, yüz kere Allah, işte la havle ve la kuvvete illa billah. Bunları yapmazsanız, yaparsanız çok kazanırsınız. Yapmazsanız kârdan zarar edersiniz. Ama ben size bunlar farzdır, bunu yapmayan helak olacak diyor muyum? Diyebilir miyim yani? Ama sana iyiliği emretmek, kötülükten ne etme konusu ayetle, hadisle sabit olan en mühim bir İslam'ın vecibesidir. elli dört farzdan biridir, ikisidir. Sen bunu yapmıyorsun kardeşim şu an.
Kimseye bir şey anlatmıyorsun ya. O zaman e biz hazır anlatıyoruz. Eskiden bu imkan yoktu, internet yoktu, bir şey yoktu. Kaset vardı. Kaseti alacaksın da edeceksin de adama gideceksin, götüreceksin, ulaşacaksın. Şimdi sen Amerika'dan, buradan Amerika'ya atıyorsun adama. Bu kadar kolaylaştı bu iş. E bunu da yapmıyorsunuz. E ondan sonra ne olacak? Belanı bekle. Dünyada da duaların kabul olmayacak buyuruyor. Ameli salih. Ameli salihin başında farzlar gelir. elli dört farzdan biri emr-i maruf nehy-i münker. Sen salih amel işlemezsen Allah sana dünya hakimiyeti verir mi? E niye vermiyor işte? Niye hükmümüz yok? Niye Yahudi'yi durduramıyoruz? Niye Gazze'yi kurtaramıyoruz? iki milyar Müslüman, elli iki İslam devleti geçinenler. E amel salih yok. Ve leyumekkinenne lehum dînehum lezî irtadâ lehum. Onlar için seçtiği, beğendiği, razı olduğu İslam de, nimeti, de, dinini yaşamakta Allah çok büyük imkan, iktar verecek. Ve leyubeddilennehum min ba'di havfihim emnen. Korkularından sonra Allah Teala yeniden emniyet verecek, güvence verecek. Bu ayeti okuyoruz. Ne zamandır? E şimdi e, sahabe-i kiram hazaratı Rıdvanullah Teala aleyhim ecma'in iman ve amel salih tamamladılar. Allah da onlara bu müjdeleri verdi. Şimdi bizden aldı. Ecdadımıza da vermişti. Atalarımıza da vermişti. Bin sene yakındır Alparslan'dan beri. Yani Alparslan evveli de var da Anadolu'ya girişimiz itibariyle konuşuyorum. Buraları Allah İslam yurdu yapmış. Müslümanlara yurt olarak vermiş. Şey fark etmez. Türk'ü, Kürdü, Çerkezi, Lazı, Abazası fark etmez. Allah Müslümanlara Alparslan ordusunda da farklı ırklar vardı. Osmanlı ordusunda farklı ırklar vardı. Şimdiki Türk ordusunda da farklı ırklardan insanlar var. Türk'ü de var, Kürdü de var, Lazı da var. Bunlar bizi ayırmaz. Çünkü bizi İslam kardeşliği birleştirmiştir. Alparslan ırkçılık, kafatasçılık için fetih yapmadı. Buraları Müslüman yapmak için. Müslümanları buraları yerleştirmek için. Anadolu'yu bütün, zaten Balkanlara da gitti Osmanlı. Oraları İslam vatanı yapmak için. E bunlar, bu imkanları Allah verdi mi? E verdi kardeşim. Sonra niye aldı bunu? Sorgulasana sen. E işte teknolojide geri kaldık. Bilmem onlar tekerleği buldu. E biz yaya kaldık. Bilmem onlar şunu buldu, makineyi buldu, şunu buldu. E sen niye bulmadın, uyudun? Çünkü sen de e, Fransızın e, arabayı nasıl yaptığı, bilmem neyi nasıl keşfettiğini bakmadın, piyano nasıl çalıyor'ya baktın.
Nasıl dans yapıyor Frenkler? Frenk gavurları baktın. Sen de biz çok geri kaldık ya. Ne olacak? Biz niye kara erkek kalkıp dans yapmıyoruz dedin. Frenk gavurunun, Fransızın, Alman'ın dansını aldın. Sigarasını aldın, prosunu aldın, içkisini aldın, şarabını aldın. Ondan sonra seni uyuttular, uyuşturdular. Kendileri ilerlediler, sen de geri kaldın. Sonra seni namaz, abdest, zikir geri bırakmadı ki. Seni gavurların modalarını işte bak Noel. Noel'ini aldın. Noel'i nereden aldın? Yüz sene evvel yılbaşı kutlaması mı vardı? Aldın bütün gavurluklarını, silahlarını, güçlerini, kuvvetlerini, teknolojilerini, sanayilerini alacağına gittin oyunlarını, eğlencelerini, piyeslerini, döpyeslerini, pantollarını, ceketlerini, mantolarını, şapkalarını, fotellerini aldın kardeşim. Ondan sonra hocalar ki bizi geri bırak. Sen Ali Haydar Efendi'yi mi dinledin? Mahmud Efendi'yi mi dinledin? Kaddesallahu aleyhi. Dinleseydin, ben çocuktum Mahmud Efendi kürsüden silah yapmamız lazım diyordu. Ordumuzun çok silah, teçhizat hazırlaması lazım buyuruyordu. Ben çocuktan beri onu dinliyorum. Ben de kafamda o şuur oluşmuş. Sen ne anlatıyorsun? Maymundan türediğini anlattın millete ya.